Ayşe kızım ben geldim, randevum vardı.
Hoş geldin Hasibe teyzeciğim.
Ah, sağ ol.
Manikürdü değil mi senin?
Evet kuzum evet.
Evet, buyur gel otur yapalım manikürünü.
Yalnız benim işlemi yapmadan önce
Ay bu ne?
şu benim Fifi'min patilerinin tırnaklarını da yapabileceğim bir çocuğum ya.
Ay teyzeciğim ben bunu yapamam.
Kız niye yapamıyorsun? Aa, bunlar da tırnak, onunkiler de tırnak değil mi Fifi? <laughs>
Ay yok Hasibe teyzeciğim. E, köpek kuaförlüğü başka bir şey. Ben pet kuaförü değilim. Onun için sanki ayrı bir eğitim gerekiyor gibi bilmiyorum ama ben onu yapamam yani.
Ayşe ne olacak, iki dakikaya yapıverirsin. Hayvan sahibi herkes yapar bunu yahu.
Aa, şey <laughs> e, teyzeciğim e, benim de köpeğim var, kedim de var. İstersen e, senin köpeğinle ben ilgilenebilirim.
Gerçekten.
Evet.
Aa, sağ ol kızım, sağ ol, sağ ol, çok sağ ol. Benim gözler artık görmüyor, yoksa ben kendim yapardım.
Alıyorum o zaman ben onu.
Aa, sağ ol çocuğum, sağ ol. Ha.
E, iyi madem bu sorun hallolduysa biz senin manikürünü yapalım Hasibe teyze.
Ha ha.
Keselim önce tırnaklarını.
Ha.
Önce tırnaklarını biraz kısaltalım.
Ha çocuğum sağ ol. Ay sen çok tatlı mıymışsın? Üstünde elbiseleri de mi varmış bunun? Beyaz pamuk muymuşsun sen? Şimdi senin tırnaklarını keseceğiz, tamam mı? Bakayım tırnaklara. Tamam tamam. Hmm. Ayşe.
Hı, şimdi törpüleyeceğiz. Aa, efendim.
E, tırnak makası alabilir miyim?
Aa, tırnak makasını veremem. Benimki insanlara göre.
E, o zaman makas da olur.
Bir dakika. Nereye koymuştum? <laughs> Pardon teyzeciğim, az şöyle kayar mısın?
Hı. Al bakalım. Hah, süper.
Gel.
Ve işim bittikten sonra senden törpü isteyeceğim.
Tamam. Hmm. Oval törpülüyorum yine. Önceki gibi.
Ha çocuğum badem badem çok seviyorum bademi.
Tamam badem. İyi kullanabiliyorsun badem bu yaşta.
E, küt olunca batıyor her yere, badem kolay oluyor.
Ha, badem batmıyor mu?
Yok batırmıyorum ben onu.
Bravo.
Şimdi şöyle patini alttan bastırıyorum. Böylelikle tırnak kısmın öne doğru çıkıyor. Şimdi kesiyorum. Bu tamam. Sıradaki pati. Yandan bastırıyorum alttan. Hop, öne doğru çıktı. Tamam. <laughs> Yolda yürürken o kestiğimiz yerler kenarlarından takılmasın diye şimdi sana törpü yapacağım. Törpü.
Bir dakika dur, bitiyor.
Törpü.
Ah.
Ah, teşekkür ederim. Gel bakalım. Tamam. Tamam. Bak bu pati bitti bile. Çok güzel oldu. Şimdi sırada bu.
Ee, şu fazla şu batan şeyleri de alıyorum. Evet. Oje sürecek miyiz teyzeciğim?
Yok kızım sağ ol, sadece manikür yaptıracağım.
Peki sen bilirsin.
Ee, ya da Ayşe kızım, sen de besleyici böyle ojelerden var mı böyle parlak cila gibi?
Var var, olmaz mı hiç? Ondan mı istiyorsun?
Ha ondan sür o zaman ya.
Tamamdır.
Güçlensin.
Şunlar bitti. <laughs> Sürelim.
Ayşe. Hı, arka e, e, tarak alabilir miyim?
Efendim. Eh, tabii bir saniye.
Hı, arka patiler de bitti.
Ah.
Oh, tamam.
Parlatıcı oje.
Bu pati aralarında ya da pati üstlerinde uzamış tüyleri de biraz kısaltmak gerek. Çünkü çamurda falan yürüdüğünde kirlenir.
Hı. Teyzeciğim hadi yine iyisin bak. Evcil hayvanın da manikür yapılıyor.
He ya, sağ olsun sağ olsun.
<laughs> Valla ben o konuda e, deneyimli değilim. Yani bir bilgim de yok. E, Ümit'in evcil hayvanı olduğu için şanslısın.
He ya.
Yapıveriyor senin hayvanın tırnaklarını. <laughs>
<laughs> Hiç sesi de çıkmıyor, gayet mutlu görünüyor.
Tamam, bu el bitti. Şimdi öbürüne geçelim.
Tamam kuzum. Hı hı.
Hı.
Evet.
Evet.
Güzelce tüylerini de taradım. Şu kulaklarının üzerindeki tüylerini de şöyle değişik bir model kestim.
Tamamdır.
Tamamsın.
Ah, aynı anda bitirdik. Gördün mü Hasibe teyze?
Ha. Güle güle kullan yeni patilerini, tırnaklarını. Hop.
<laughs> Güle güle kullan yeni tırnaklarını Hasibe teyze.
Hmm.
Hadi bakalım.
Buyurun. Sağ olun kızlar, ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Hadi gidelim Fifi.
Güle güle, güle güle. Ay <laughs> tamam. Ee, o zaman ben de şu Hasibe teyzenin hayvanıyla birlikte kullandığı bu ürünleri dezenfekte edeyim. Bir sonraki müşteri için. Görüşürüz.